Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Lady Gaga bir müzik grubuyla yeni bir çalışmaya imza atıyor. Müzik grubu T L C yaptıkları açıklamayla kariyerinin son stüdyo albümünü hazırlayacaklarını ve bu albümde Lady Gaga ile birlikte yeni bir müzik yapacaklarını duyurdu. Grup üyeleri aynı zamanda Gaga'nın söz yazarlığının oldukça başarılı olduğunu da ekledi. Madonna'nın yeni albümünün şarkı listesi resmi olarak yayınlandı. Son dönemde oldukça büyük tartışmalara yol açan Rebel Heart albümü iTunes'ta Madonna sevenleriyle buluştu. Rebel Heart albümü on dokuz şarkıdan oluşuyor. nineteen seventy-five grubunun solisti Matt Healy, Taylor Swift hakkında çıkan aşk dedikodularına cevap verdi. M T V U K programına konuk olan Matt Healy, o haberler tamamen sahte ve saçmalık. Birbirimize sadece telefon numaralarımızı verdik ve bunu da dünyadaki birçok insan yapar diyerek iddiaları yalanladı. Rihanna bir moda markası için çanta tasarlayacak. Jessica Parker, Leandro Medina gibi isimlerin de katkıda bulunup tasarladıkları çantaları hayır kurumlarına bağışlayacaklar. Ünlü isimlerin bu tasarımları ise on üç Şubat'ta New York'ta bir mağazada satışa çıkarılacak. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.